Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Jack. Bugün yine bir video ile sizlerleyim. Bildiğiniz üzere kaldığımız yerden canlı bahis serisine devam ediyoruz. Ee, uzun zamandır video paylaşamamıştım. Yani uzun zaman dediğimde iki hafta falan olması gerekiyor. Ee, bugün yine bir video ile sizlerle olacağım. Ee, yeni izleyen arkadaşlar YouTube kanalımı incelerse sevinirim. Ee, bu konsepte dair yaklaşık on tane video zaten bulunuyor. Şimdi ben bir tane maç buldum. Çok güzel de bir maç. Ee, West Ham Aston Villa maçı. Az önce gol oldu diye e, aslında bunu es geçmiştim. Maç arıyordum ama gol iptal edildi. E, elle oynamadan dolayı. Yine Antonio atmış golü de ilk yarıdaki atan kişiyle aynı. Şimdi maçı ben bir favori alayım. E, buradan bir kurtulalım. Şöyle canlıya geleyim. Şimdi burada programımız var. E, programımız Asya Handikap Avrupa oranları üstünden maçları analiz edip bizlere tahmin veriyor. Tamamen oran analizi yapıyor. Maçımı seçtim arama yerinden ve analize bastım. Her şey tamamen otomatik. Bütün verileri çekiyor, analizi yapıyor ve bize sonucu veriyor. Bu maç için ilk yarı bir gol olur, ilk yarı iki gol olmaz demiş. İkisi de kazandı. bir bir, iki bir deplasman kazanır, iki bir ev sahibi kazanır şeklinde üç adet skorumuz var. Hepsinde de iki takımın gol attığını görüyoruz. Karşılıklı gol var tahminimiz var. bir buçuk üst, iki buçuk üst var. Bir de üç buçuk alt tahmini var. Burada bir bir skor da var zaten. E, maçın bir bir bitebileceğini de bizlere söylüyor. Bizim tahminimiz burada K G var. E, Aston Villa maçında dediğim gibi az önce e, gol olmuştu. Normalde bunu paylaşmayacaktım ama gol iptal olduğu için tekrardan e, buna şimdi bahis alacağım ben. Canlı canlı herhangi bir e, yalan yanlış bilgi yok. E, tamamen canlı oynanan bir maç var. Programın vermiş olduğu tahminleri de size gösterdim. Ayrıca burada zaten görebilirsiniz. E, yüzdeler de paylaşılıyor. E, burada filtre atıldıktan sonra, analiz yapıldıktan sonra e, tahminleri bize sunuyor. Yani bu tahminler bu maç için olası tahminler. Bunun yanında bir de skor tahminlerimiz var. Bunlarla e, kıyaslaştırıp e, tahminimizi alacağız. Şimdi ben hemen hızlıca West Ham maçının bir karşılıklı gol var oranına bakayım. Maç kilitli, umarım gol olmaz e, ya da penaltı olmaz. Şu an iki takımın da gol atar oranı bir nokta yedi e, olarak açıldı. Ben şimdi buna hemen hızlıca bir bahis alacağım. E, bir nokta yetmiş bir oran karşılıklı gol var oranı. E, buna ben bir on bin T L gibi bir bahis alacağım ve kazanç olarak da on yedi bin yüz yirmi T L alacağım. Evet, bahisimi oynadım bu arada. Ee, şimdi ben birazdan videoyu durduracağım. Gol geldiği takdirde tekrardan devam ettireceğim. Ee, yine kupon oynadığım kupon fotoğrafını da sizlere gösterip videoyu sonlandıracağım. Son bir kapanış sözüyle.
Bahisimizi de aldık. on bin lira bastık. on yedi bin lira civarı bir para alacağız. Şimdi videoyu durduruyorum. Ee, karşılıklı gol var oynadık. Ee, gol geldiğinde, deplasman takım gol attığında yine videoyu başlatacağım. Evet, kayıttayız sanırsam. Ee, Aston Villa golü attı. Her şey beklediğimiz gibi devam ediyor. Zaten tek kale oynuyordu ikinci yarıda. Büyük şansımız da var burada. Gördüğünüz gibi. Golün iptal olup olmaması açısından şöyle bir takip edeceğim. Şu an bahis şirketinde gol verildi. Evet, gol burada da geldi. Aston Villa golü attı. Biraz bekleyelim. Golün iptali söz konusu biliyorsunuz var. Ee, maçların katili oldu artık. V A R yüzünden saçma sapan goller iptal oluyor. Bu da çok can sıkıcı. Gol verildi herhalde ya. İptal edeceğini sanmıyorum çünkü oranların hepsi açık. Ee, şöyle bir de bakalım. Evet, video hakem diyor. Çok güzel. Yani her gol V A R'a takılıyor ama ama yok, gol verildi herhalde ya. Evet evet, gol verildi. Tamamdır. Şimdi ben şöyle bir programa döneyim. Bakın maç bir bir, on dakika var. Programın vermiş olduğu tahminlere bir bakalım. Normalde ev sahibi ilk yarı bir sıfır öndeydi. İkinci golü attı. İkinci gol V A R'dan iptal edildi. Sonrasında biz kayda girdik zaten. Aston Villa attı bir bir. Şimdi program ilk yarı sıfır buçuk üst tahmini kazandı. İlk yarı bir buçuk alt kazandı. Karşılıklı gol var kazandı. bir buçuk üst kazandı. iki buçuk üst beklemede üç buçuk alt zaten kazanacak. bir bir, iki bir deplasman ya da iki biri, e, ev sahibine skor vermiş. Bu skorlarla da bitebilir. Yani program burada üç tane alternatif, e, bir skor, e, sıralıyor ve sol tarafta da yine analizler doğrultusunda bizlere tahmin gruplarını veriyor. Ve bu doğrultuda iki alanda da farklı farklı alanlar açıyor. Yani burada bu programı kullanan bir kişi hem, e, tahmin grupları hem de skor gruplarını kesinlikle, e, karşılaştırarak bahis alması lazım. E, kazancı böylece, e, çok yüksek seviyelere çıkartabilir. Ben şimdi videoyu durduracağım. E, kazanan kuponu ekrana getireceğim. E, daha sonra yine kaydı başlatacağım. E, birkaç sözle de videoyu sonlandıracağım. Evet dostlar, kayıttayız. Tekrardan merhaba. E, şimdi ben, e, kayıtlı kuponu şöyle sizlere göstereyim. Oynadığım kuponu.
Görmüş olduğunuz gibi on bin lira gibi bir bahis aldım. on yedi bin yüz yirmi T L gibi bir kazanç da sağladık burada. Programımızın vermiş olduğu tahminler doğrultusunda bu bahisi aldım. Programın dediğim gibi mantığı, vermiş olunan tahminler oran üstünden veriliyor ve bu oranlar doğrultusunda da yine belirlediğimiz algoritmalar var. Maçı seçerken neye göre seçiyoruz, nereye, neye göre oynuyoruz? O algoritmalar doğrultusunda maçları seçerek oynuyoruz. Genel olarak program böyle. Zaten kullanımı tamamen otomatik. Burada listeden herhangi bir maçın üstüne gelerek seçiyorsunuz ve analiz butonuna basarak analiz edebiliyorsunuz. Programla ilgili bilgi almak isteyenler WhatsApp üzerinden iletişime geçebilir. Herkese bol şanslar, bol kazançlar.